Teşekkür ederim. Ya yani benim için yolunuzu değiştirdiniz. Önemli değil. Zaten bugün düzenim epeyce bir oldu. Görüşürüz yarın. Yani, yani görüşemeyiz tabii muhtemelen. Çünkü siz ben geldiğimde çoktan çıkmış olursunuz. Ara... Araştırmaya da gerek yok. Bence siz en iyisi bana yazın istediklerinizi. Yani yemek olarak istediklerinizi. Ben yarın aynı saatte gelirim. Nazlı. Teşekkür ederim. Bulut için, benim için çok yardımcı oldun. İyi olacak her şey. Görüşürüz. senin ablan, senin de karın olarak söylüyorum ki ufak bir probleminiz var. Annem kahvaltı için tarih bekliyor. Ortak senin bu bohem kardeşin ne yapacağız böyle? Öyle senin kardeşin diyerek geçiştiremezsin. Çünkü babam ikimize emanet etti bu keratayı. Anneciğim, boşuna uğraşma. Senin oldun yabani. Bizi de arayıp sorduğu yok. Anne bak, gerçekten hiç uykum gelmedi, tamam mı? Amcamla gidelim. Amcam bize çok güzel müzikler çalar. Yani amcamın baterisiyle oynamak istiyorum demiyorsun E bir kahve içmek için uğrarız artık. Oğlumu kıramayacağım. Günaydın. Günaydın. Bugün için istediğim yemekleri buraya not ettim. Sonraki günler için İkbal Hanım yine haftalık listeyi iletir. Ee, bu arada temizlik için birileri gelecek, sen uğraşma. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sen nasılsın? İyi günler tabii size de kolay gelsin. Aa, Ferit Bey. Bay Nakatani'ye alınacak hediye karar vermemiz gerekiyor. İkbal Hanım şu anda onu hiç düşünemeyeceğim. Siz halledin. Ferit Bey siz yine de bir baksanız. Nazlı. Merhaba. Biliyor musun tam zamanında gel. Ferit Bey ben önemli bir konu hakkında konuşmak için geldim. İkbal Hanım Nakaten hediyesine Nazlı karar verebilirsiniz. Kendisiyle epeyce zaman geçirdi fikir verebilir. Ferit Bey mesele... Siz odama geçin orada bakın benim kısa bir görüşmem var onu halledip hemen geliyorum. Nazmiye Hanım. Oda yukarıda buyurun. kadarıyla bunların elde yapılanları da var. Yani işlemelerinin. Ee, e, Bay Nakat bir konuşmamızda kılıçlardan hoşlandığından bahsetmişti. Böyle geleneksel bir kamu ilgisini çeker. Tamam. Olur. Ben bir asistanlarıma söyleyeyim de bir araştırsınlar. <laughs> Ferit Bey bir şey mi oldu? Olmadı. Problem de bu. Çalıştığımız hukuk bürosunun yetkilileriyle konuştuk. Dosyonlardan sızmış olamazmış. Topu bizim hukuk birimine atıyorlar bizim hukuk birimi de onlardan sızmayacağını söyleyip topu karşı tarafın hukuk birimine atıyor ama. Evet tam da bu. Ortada sızdırılmış bir dosya var ve bu dosya sadece bu iki yerde ve benim evimde bulunmuş bir dosya. Benim evimden çalınamayacağına göre ya hukuk bürosunda ya da bizim hukuk birimimizde bir köstebek var. İçlerinden biri çıkar diye de korkup üstünü kapamaya çalışıyorlar. İkbal Hanım böyle sorarak öğrenemeyeceğiz. Başka bir yöntem bulmamız lazım. Ben bu işi gizlice araştırmanın bir yolunu bulacağım Ferit Bey. Siz merak etmeyin. Lütfen. Bunu kimin yaptığını bir an evvel bulalım ve en ağır şekilde cezalandıralım. O kişinin bunu yaptığına, yapacağına pişman olmasını istiyorum. Siz merak etmeyin. Ya, bu arada biz Nazmi Hanım'la hediye olayını hallettik. Siz de bakmak ister misiniz? Siz Nazlı'yla baktıysanız tamam. Benim bakmama gerek yok. Tamam. Özür dilerim Nazlı. Kendi meselelerimle başına şişirdim. Önemli değil. Yani bulutun meselesi hepimizin meselesi. Nazlı, teşekkür ederim. Demet'in teklifini kabul etmediğin için. Deniz haber verdi. Bulut'u ziyaret ederken öğrenmiş. Basit bir şeymiş gibi gözükebilir ama bu desteğin benim için gerçekten çok önemli. Demet'e kalmamış olmanı sevindim. Hem Bulut yakında eve geri gelecek. Tekrar birlikte düzenimizi kuracağız. Sen gerçekten çok iyisin. Ben gideyim o zaman evde çok iş var. Hoş geldin. Ne yaptın? Söyledin mi? Söyleyemedim Fatoş. Ne diyecektim? Kardeşim hain. Kusura bakmayın. Ama kardeş ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz mı diyecektim. Abla, ya bir tarafın diyor ki çık işten ama insanlar o kadar güvenirken ben nasıl yarı yolda bırakayım? Ama kalmaya kalksam adam bugün gözümün önünde intikam yemin etti. Ne yapacağım ben Fatoş? Abla çok özür dilerim. Çok geç Asuman artık özürler için. Sen nasıl bu kadar acımasız oldun ya? Nasıl bu kadar hain oldun? Ne zaman oldun? Ya abla birisi dayısı birisi halası zaten belgeyi hazır al dedi de kızmıyorsunuz, ortaya çıkarttım diye bana kızıyorsunuz da Ferit Bey saklamış bu belgeyi. Bırak artık zenginler kendi dertleriyle uğraşsın. senin benim gibi sıradan insanlar da kendi dertleriyle. şu şovlara bak. Nasıl duygu sömürüsü yapıyor? Ya Nazlı, Ferit Demet'in ne mal olduğunu bilmesi o belgeleri saklar mı? Hiç. Biliyorum Fatoş. Biliyorum. Ama kafam çok karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum. kimsin? Ne işin var burada? Asıl sen kimsin? Bak, eğer hemen gidersen kimseye seni gördüğümü söyleme Eğer Ferit Bey gelir de evine gizlice girdiğini... ...bir de tuş falan aldığını görürse öldürür seni, yaşatmaz. Ferit Bey benim. Burası benim evim. Hep bu kadar çok konuşmak zorunda mısın? sadece açıklama yapmak zorunda bırakılınca. Aklıma, yemek yapmayı nereden merak sardın? Annem. Annem çok güzel yemek yapardı. Onu izlemek bile keyifliydi. Oh dayısının bir tanesi. Yakışıklı yeğenim. Ne yapıyorsun? Hı? Gel onunla ilgilenip. Biliyor musun? Biz bu cinnazıyla çok eğlendik. Öyle mi? Fikir sevdasına ne hallere düştük ya? bazen Merhaba Sizden de mi bahçedeki kedinin sesini duydunuz? Hayır duymadım. ay ondan geldiniz sandım. Bahçede yavru kedi var. Haberiniz var mıydı? Öyle Evet. Ee, siz niye geldiniz o zaman? Ben kedi sesi değil de kapıda sesler duyunca Ayrede geldim. Ha tamam. Eğer görürseniz karnı aç, mama verin. Çok ağladı, uyutmadı beni ki ben bulurum ama ondan. Bu Yok verdin ışıklarını. kalbimi bazen mutlulukta. Nazlı. Perper. İyi akşamlar telefonumu tam olarak orada unutmuşum. Onu alıp hemen gidiyorum. Ya ben asla rahatsız etmemek için önceden arayayım dedim. Ama telefonum burada unutunca arayamadım tabi Şimdi sessizce alıp çıkacağım. Siz geldiğimi fark etmeyeceksiniz bile. Teşekkür ederim. Aldım, çıkıyorum. İyi akşamlar, afiyet olsun. Kahve içmek ister misin? Severim. İçerim de kahve. Siz ne yapacaksınız? Yaparım tabi. Ee, ben de içerim tabii bir kahvenizi o zaman. Tamam. Beğendin mi? Hmm, sıcak ama çok güzel. Baharat aroması var. Doğruya ya gurme olduğunu unutmuşum. Gurme değilim, şefim. Bu arada korkma kafein yok, uykun kaçmaz. Benim bu ara çok uyku tutmuyor zaten. Neden? İş, güç, okul. Bulut. Bulut'u düşünüyorum. Alışabildim mi? Keyfi yerinde mi? Merak etme, o mesele çok yakında kökünden ayrı olacak. Çok sevindim. Bulut için. Hadi Hakan'ı anlıyorum, o her şeyi yapar da... Demet'in böyle bir konuda söz konusu olan yeğeniyken... Hakan'a bu kadar yardımcı olmasını gerçekten aklım almıyor. Bir Japon atasözü der ki... ...pirincin içindeki siyah taştan değil, beyaz taştan kork. Güzelmiş, çok doğru söylemişler. Niye bu ilgi Japonya, Japon kültürü, yemekleri falan? Geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olmaları çok etkiliyor beni. Aynı zamanda e, çok dürüstler, adiller, onurlular, çalışkanlar. Bu arada lafını bölüyorum. Çok sıcak, belli, acı çekiyorsun farkındayım. Alayım ben onu. Teşekkür ederim. Çok onurlular, adiller, çalışkanlar. Mutfakları da şahane. Gerçekten olağanüstü. Bir de bana sempatik gelen çok fazla özellikleri var. Ya örneğin... Japonya'da birçok hayvanın kendine ait kasabası var. Kedilerin, tavşanların, tilkilerin. Ya bunu düşünebilecek insanlar olmaları bile benim için çok heyecan verici. Ben galiba böyle çok sevdiğim şeylerden bahsederken gereksiz bir heyecana kapılıyorum. Kusura bakmayın. Ya özür dilemene gerek yok. Bir şeye tutkuyla bağlı olmak gerçekten çok takdir ettiğim bir şey. Beni takdir ettiniz. Farkında mısınız? Beni takdir ettiğiniz? Şu an bunu kutlamak istiyorum. <laughs> da ben galiba şu dilimi tutamamamı bir türlü takdir edemeyeceksiniz. Dolunay var. Çok güzel. Fener gibi parlıyor. Fener mi? Ben bakınca sadece maçı yapan tavşanlar görüyorum. Bunlardan hangisi benim Sağdaki. Maçı yapan tavşanları hatırlıyorsunuz. Demet Hanım arıyor. Efendim Demet Hanım. Yazmış, yazmış dersin. Çok acıyor. Bulut. Aa. Demet Hanım Bulut niye alıyor? Bulut düşmüş. Sipahi hastanesindeyiz. Tamam, tamam biliyorum ben oraya hemen geliyoruz. Ne olmuş Bulut Bey düşmüş ama şu an çok iyi. Sorun yok. Beni görmek istiyormuş. Hakan'la Demet'e çocuk emanet edilirse böyle olur. Böyle yapınca acıyor mu Bulutcuğum? Ya acımıyor dedim ya. Peki o zaman Bulut Bey. Ben şimdi senin bacak filmlerine de bakayım, sonra konuşalım. Tamam? Tamam. Teşekkür ediyoruz. Bulut! İyi misin? Nazlı! Dayı! İyisin değil mi Bulutcuğum? Bir yerin acımıyor. İyiyim iyiyim, beni hiç merak etmeyin. Dayı biliyor musun benim bacağımın fotoğrafını çekti. Nasıl oldu bu olay? Küçük bir görünmez kaza diyelim. Ayağa kaydı düştü. Yani aslında pek bir şeyi yoktu ama çok ısrar edince ben de Nazlı'yı aradım. Bu olay nasıl oldu? Peki anlatayım. Salonda oyun oynuyordum. Tabi sen bizim evimize gelmediğin için bilmiyorsun. Belki Nazlı hatırlar sağ olsun iki üç defa geldiği için. Ee, i̇şte bizim evde böyle üç basamaklı bir yer vardır ya Nazlı. Orada oyun oynuyordu. Bir baktım düşüvermiş çocuk. Ne demek düşüvermiş? Sen neredeydin o sırada? Niye kimse yoktu yanında? Bu ne rahatlık? Bu nasıl çocuk bakmak? Ferit, Bulut'un bir şey yok diyorum. Önlem amaçlı. Röntgen çekildi, doktoru bekliyoruz. Ya bu nasıl çocuk bakmak? Böyle başıboş bırakmak için mi almaya çalışıyorsun vesayeti? Sen bana hesap soramazsın. Söz konusu Bulut'sa sorarım. Kavganızı dışarıda eder misiniz? Hadi anlat bakalım bir de senden dinleyelim şu kazayı. Sen beni sorguya çekeceğini asıl önce kendin cevap ver. Gecenin bir vakti Nazlı'yı arıyorum. Çıkıp birlikte geliyorsunuz buraya. Beraber miydiniz acaba? Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Önce sorumluluklarını yerine getir. Bir çocuğa bakabilecek olgunluğa eriştin mi sen? Yoksa hala o şımarık liseli kız mısın? Aşkım. Geçmiş olsun. Üç tane basamak vardı. Kendi başıma inerim dedim. İnemedim. Birazcık daha sabredersen o basamakları var ya böyle ikişer üçer çıkacaksın. Söz veriyorum sana. Ama azıcık daha dayan lütfen. Nazlı bir yandan da iyi oldu. <laughs> Neymiş iyi olan? Canım hani ben böyle seni çaka izliyorum ya. Hani anladığımda, hani düştüğümde yanıma geliyorsun ya anda. Benim senin yanına gelmem için senin düşman gerekmiyor. Sen istemem, koşarak gelirim. Tamam. Dikkat edeceksin, anlaştık mı? Anlaştık. <laughs> Bulut'un durumu nasıl? Bulut'un durumu iyi. Zaten elle muayenede de bir sıkıntı görünmüyordu röntgenle de onaylamış olduk. Kontrollü düşmüş çok şükür. Yeni bir hasar da görünmüyor. Güzel, evimize gidebiliriz o zaman. Ama lütfen çok dikkatli olun. Bulut büyük bir ilerleme kaydetti. Ters bir hareket bizi bir iki ay geriye atabilir. Ben sizi gayet iyi anlıyorum doktor bey ama merak etmeyin. Bulut'a evinde gayet iyi bakılıyor. Çocuk bu. Oynayacak, atlayacak, zıplayacak, düşecek, kalkacak. Siz yine de tedbirli olun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Teşekkürler. Bulut'un kılına zarar gelsin, evinizi başınıza yıkarım. Bunu da böyle bilin. Geldi biraz hava Neyse ki Bulut diye bir şey olmamış. Söyle söyle. Demet Bulut'un odası. Bulut da küçük bir çocuk. Olabilir böyle kazalarda, söyle. Aslında öyle demeyecektim. Hatta açıkçası ben de hiç hoşlanmıyorum ikisinden de. Ee işte sen de vermişsin notlarını. Bulut'un vasisi olup anne babasının şirketteki paylarına sahip olmak istiyorlar. Dava bitmeden de bu hakkı kullanmanın yolunu bulmuşlar. Bugün şirkete gelir. Allah Allah. Oluyor muyum şöyle şey? Vesayet davası tamamlanana kadar Bulut'un haklarını korumak için tedbir kararı aldım işte. Kimden koruyacaklarmış sizden mi? Onların niyeti Bulut'u korumak falan değil, şirketi ele geçirmek. Bunların bu vizyonsuzluğu da beni öldürecek. Yani bir insan niye sizin şirketinizi ele geçirmek ister ki? Ben olsam evinizi ele geçirirdim. <laughs> Haksız mıyım ama? Yani şirketiniz nasıl desem böyle biraz kasvetli. İçeri girince insanın ruhu daralıyor. Ama eviniz öyle mi? Bayılıyorum evinize. Ben sizin yerinizde olsam mecbur kalmadıkça evden çalışırım, şirkete gitmem. Canım mı sıkıldı? O oh, mis gibi boğaz havası. Geldik. Benim demek istediğim şu, Bulut eninde sonunda olması gereken yerde olacak. Birazcık sabredin yeter. İnşallah. Ben inanıyorum, Bulut'u geri alacaksınız. İkinizi bir kere bile bir arada gören biri, aranızdaki bağın ne kadar kuvvetli olduğunu anlar. Bulut'u ne kadar sevdiğiniz gözlerinizden okunuyor. Ben ineyim artık, çok teşekkür ederim beni bıraktığınız için. Ben teşekkür ederim. Bulut'u bu kadar sevdiğin için.